Again, again. You better love me again.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Stardew Valley'in yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde ilk amacım sulama kabını yükseltmek olacak. Artık bakıra yükseltelim. İlk önce bir hava durumuna bakalım. Eğer yarın yağmur yağıyorsa direkt hatta bugünden verebiliriz bile. Ama param yok. Ve yarın da yağmur varmış. 3 günde şey oluyor. Geliştiriliyor bu bütün eşyalarımız. 3 günde genişlediği için bura büyümüş, gayet güzel. Yani birinci gün burayı sulayıp yarın yağmurda zaten kendileri sulanacak. Üçüncü günde de alıp tekrardan sulayabiliriz. Şunları bir alalım ama şuradan. Markete satabiliriz. Bugüne perşembe, tamam, satılır. Şurayı ben bir hızlıca sulayayım şunları. Sonra satılacak eşyalarımızı satalım. 2000 gold olması lazım. 2000'e verelim. Bir olmadı balık tutacağız biraz. Yapacak bir şey yok. Ben şurayı bir sulayayım. Videoyu kısa süreliğine bölüyorum. Haziran ayına kadar 1000 abone olmaya çalışıyorum. Desteğiniz benim için çok önemli. Bir saniye ayırıp videoya like ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Tekrardan videoya geçelim. Şimdi son bir şurası kaldı. Orayı da sulayıp madenciye değil, şu sandıkta satılacak nelerimiz var ona bakacağım. Eğer 2000 golda ulaşamıyorsak sıkıntı. Şimdi çelik yanımıza dursun. Bundan 5 tane lazım zaten. Senden bir tane bırak, sen bir tanesi lazım olacaksın. Sen değil, sen lazım olacaksın. Bir tane lazım olacaksın. Seni geç. Bunları da satabilirim. Ametistleri de satalım. Topazı da satacağız, yapacak bir şey yok. Jeotu falan açabiliriz. Zümrütü de. Bunları satacağız. Satabilirsek. Yanıma 5 tane bakır alalım. Çünkü onları da vereceğiz yani genişletmek için. Çünkü bu bir dahaki seviyesinde 350 350 yapmaya başlıyor. Şunu da almazsam olmaz ama ahududu. Bunu da satabiliriz yani. Dedim bakalım şunlar ne kadar satılacak. İnşallah biraz 2000'e yaklaşır yani. Hani balıkta da belki destek çıkarız ama bir yaklaşsın. 2000'e perşembe olduğu için burada açık. Bu ne? Ha, Joja Mart'ın şeyi izleyelim. Pierre'in dükkanına hoş geldiniz. Bir de artık videolarımda değişik şeyler yapacağım. Hatta direkt videoları 1.25 kat hızlandırarak çekeceğim. Ehem dedi Maris. Ve böyle çoğu şeyi söyleyeceğim. Gelin ve alın bilet. Joja Mart'ta yapacağınız alışverişlerde %50'lik indirim kuponları. Kim almak istemez ki %50 mi? Tabii Pierre burada şaşırıyor. %50'yi nasıl karşılayacak? Evet, alıcı var mı? Ben de alabilirim. Bize gidelim. Ben de alabilirim.
Herkes alıp oraya gitmiş. Aman bu fiyatlara inemem. Hiç kazanç sağlamış olmam. Aynı şey. Yapacak bir şey yok Pierre. Sen de çok pahalıya satıyorsun. Sadık müşterilerini bu şekilde kaybetmek bu senin için zor olmalı. Onları kim suçlayabilir ki? Jojo şirketi daha iyi bir seçim sonuçta. Haklı. Yakında tüm kasaba oradan alışveriş yapacak dedi Maris. Ben de yapacağım oradan. Merhabalar. Nasıl hareket etti ama? Sat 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 sat. Sat sat. 2000'i geçtik mis gibi. Tam bunları satmaya gerek kalmadı. Çok sevindim şu an. Şu an gayet iyi. Mutlu oldum. Bir şey de yokmuş. Belki bir şey çıkar diye orayı da bir karıştırdım. Bir şey çıkmadığına sevindim ama. Gideyim şunu da vereyim. Upgrade etsin burada. Hop, şuradan da fulyamızı alalım. Merhabalar. İlk önce bir şeyden önce şu işleyebilir miyim? Müzeye bağışlanır. Müzeye bağışlanır. Bu da müzeye bağışlanır. Hiç sıkıntı değil. Alet geliştir. Bakır sulama kabı. Tamamdır. Şimdi müzeye vereceklerimizi verelim bir. Merhabalar efendim. Şu ametisti al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Ödül olarak ne verdin? Kavun tohumu. Gayet iyi. Yazın. Biz daha yazda değiliz. Yazın onu ekebiliriz. Şu fulyayı da alalım. Altın fulya. Gayet iyi. Şimdi şu ametiste gidip şeye vermek istiyorum ya. Abigail'a vermek istiyorum. En sevdiği şey ametist çünkü. Saç rengine de uyuyor. Ama Abigail bakalım evinden çıkmış mı? Perşembe günleri Abigail ne yapıyordu acaba, evinden çıkıyor muydu? Şansım herhalde bugün gayet yerinde, bakmadım ama. Madende yaşanan saldırgan bir yengeç türü bölgemizde yaban hayatını tehdit ediyor. Bu yaratıkları kendileri taş şeklinde gizlemeleriyle tanıyorum. Bunların iki tane kesin ödeme yapacağım. Okey, keseriz. Sıkıntı değil. Buradasın. İlk önce bir konuşalım seninle. Ve verelim sana. Favori taşın olduğunu biliyorum yani. Bunu anlamak çok zor olmadı. Manyak. Abigail biraz manyak. Abigail'la evlendiğiniz zaman sana da gel fulya vereceğim. Size bomba falan hediye verebiliyor. Halley benden hediye almış. Halley ile bu arada Halley'in doğum gününü kutladım. Birkaç gün atladım zaten. Fark etmişsinizdir sağ üstten. Bugün dolabımı baştan aşağıya düzenledim. Yeni giysilere yer açmak için geçen yıl moda olanları atmak zorunda kaldım. Sen bana biraz değişik geliyorsun ama bu yola seninle evleneceğim diye çıktım. Hadi bakayım. Burada da başka bir şey yok. Yerden topladıklarım altın geliyor. Gayet güzel.
Bu videoda kameranın ışığı biraz olmayabilir direkt. Çünkü sabahın erken saatinde videoyu çekiyorum ve gözlerim gerçekten yorgun. Daha gece hiç uyumadım. Uyku düzeni yapacağım. O yüzden de uyumamaya karar verdim. Bakalım kaç tane video çekebileceğim bugün. Burada bir şeyler olur genellikle. Varmış. Burada genellikle solucan da çıkar. Ama yok. Bakalım şu havuçlardan da 5 tane 5 koltuk havuç çıkması lazım. İnşallah çıkar. Şunu bir şuraya atalım. Seni atma. Şunları satabiliriz. Bunlar da dursun. Şunu satalım. Şunları satalım. Bunlardan hiçbiri istenmiyor demiş. Şu var zaten burada. Hiçbiri istenmiyor. Tamamdır. Bunu satmanıza gerek yok. 5 gold ediyor. Bunu yiyin. Daha iyi. Şimdi saat 13:50. Şunları gidip kaç tane var ki bunlarda? Şimdi benim kaç odunum var? 491. Biraz şöyle iki tane sandık yapacağım. Burayı biraz genişleteceğim sandıkla. Sonra bunun boyasına gelip bunu maden için kullanacağım ortadakini. Maden için şunu kullanabilirim. Bunu da yemekler için kullanacağım. Yemekleri de doğa rengi yapalım şöyle, tamamdır. Şimdi odunu buraya koyalım. Madenler dedik. 1 maden, 2 maden, 3 maden, 4 maden, 5 maden, 6 maden, 7 maden, 8 maden, 9 maden. Tamamdır. Şunları şuraya atalım. Şimdi yemekler. Patates, karnabahar. Yenilebilen her şey. Ve şunları da koyalım buraya ya. Aynen. Bunlar da buraya koyulabilir. Gayet güzel bir şimdilik bir düzen yapmaya başlayalım. Bakırım kaç tane var? 2 tane var. Bakırım da az var. Madene gitmem lazım ama enerjim az. Ve zaten saat 3'e doğru geldi. Ben onun yerine balıkçılıkta geçireceğim zamanımı. Şunu ve şunları alayım. Bu sefer de gölde balık tutmaya gideceğim. Leah da buraya gelmiş. Keşke bir tane sebze getireydim ya. Sebze falan bulunur mu şurada, burada bir yerde? Galiba bulunmaz. Ahududu mu versem acaba? Şuralara bir bakayım, eğer sebze falan varsa Leah'da vereyim, onu da ilişkimizi ilerletelim. Sanırsam bunu seviyordu Leah. Bayır turpunu. Sebze sonuçta. Salatayı seven insan onu da sever diye düşünüyorum. Gidelim bir verelim, belki sever. Sevmezse de pek de önemli değil. Aynen seviyormuş. Normalde gel şimdi sen de balık tutalım. Şimdi madende biraz katınıyorum ve biraz maden yapıyorum. <clears throat> Aslında daha demin çok konuştum ama mikrofonumun sesi kapalıymış. O yüzden oralara yapacak bir şey yok. 30'a kadar inmeyi planlıyorum bugün. Hatta 30'dan da bir iki kat daha inebilirim gibi.
Dünkü balık çok kötü geçti. O yüzden madene vurdum kendimi. Ve buralarda da hiç merdiven bulamıyorum. Madeni de buldum. Bunları alayım şuradan. Bunlara vurmazsanız size saldırmazlar, dönüşmezler de. Tabii ki etraf yeşil olmadıkça. Yeşilse direkt dönüşüyorlar. Şunun görevini de tamamladım. Öldürmeye gerek yok yani artık ekstra. Hop şuradan kömürlerimizi de alalım. <clears throat> Direkt katı mı insem ya? 28'deyim. Direkt kata da inebilirim aslında. Öyle yapayım. Dönüştü bak yukarıdaki. Bye bye. Gel bakalım. Git. Gel. Git. Gel. Öl. Tamamdır. Maden var mı? Yok. Şunu toplayıp o zaman diğer 30'a inelim. 30. Ve 30'da hiçbir şey yok. Ve geldik belalı yere. Buradan aslında direkt kurtulmak istiyorum ya. Ama amatist ve bakır burada çok çıkıyor. Dayı oğlum, dayılar sıkıntı ya. Dayı beni bir sal. Ha. Hop. Şunu alalım, direkt inelim. İn direkt babacım, burada hiç durmaya gerek yok. Orada bir sürü maden gördüm, gayet iyi. Bana geliyorlar. Oh, direkt çıktı, gayet güzel. 35. Saat 5 olmuş. Şunu bir yiyelim, biraz daha enerji alalım. Bak direkt kat geldi. Bakır falan göremiyorum. Hop.
Maden gayet güzel gidiyor ya. Seni öldüreceğiz ha. Böyle ölümsüz gibisiniz ama yapacak bir şey yok. Onu öldürmeden bundan geçemeyeceğiz gibi çünkü. Hop, şeyi gördüm. Dayı benim sal şunları bir alayım. Tamam, gittim gittim. Bu niye alınmıyor? Ha. Hop, öldürdük bunu da. Hızlıca iki kat inmem lazım. Yüksek ihtimal 39'da kalacağım ama. Ha. Hadi şuradan da bir kat daha hadi. Hadi bakalım. Hadi birinizden çıksın. Gelin dua geldi lan buraya. Çıkmadı. Hadi bir kat daha. Hadi son kat ya. Oh, son anda. Burada alalım sapanımızı. Hemen gitmemiz lazım. Hızlıca. Koş gidiyorsun. 5'e tıkladım yanlışlıkla. Ha, 0'a tıklamışım. Heyecanlandım şu an. Yürü. Koş koş koş. Eve. Yetiştik yetiştik. Sıkıntı değil. Ulan ben bunu giyebiliyor muyum? Ben böyle gezeceğim. Gelin duvarıymış. Peki bunu birine hediye etsem acaba yanlış anlar mı? Denemek lazım. Deneyip görmek lazım.
Şimdilik böyle gezelim mi? Uyuyalım direkt. Bugün de zaten dediğim gibi şey oldu. Havuç falan sattıydım. Buradan da gördüğünüz gibi bunları sattıydım. Para geldi oradan. 20. güne geldik. Bakır şeyi de olması lazım. Aynen olmuş. Şans yokmuş yanımızda. Bugün yani full burayı düzeltsen yeridir diyor. Şimdi bu buraya. Bu da buraya. Bu da buraya. Sen buraya. Sen buraya. Tamamdır. Gideyim ben şey alayım. Şuraları da sulayayım. Evet. Geldik bakalım. Clint bakır sulama kabını aldık. Mis gibi. Şimdi artık eğer bakır yaptıysanız şöyle basılı tutarsanız 3 tane yeri aynı anda sulayabilirsiniz. Gayet iyi. Gidelim. Bitkilerimizi sulayalım bakalım. Evet, bütün her yeri suladım. Bir tane daha ocak yaptım. Biraz da yeniden bir şey erittim. Aslında saf yapıdan bakılma yapılma külçe ya. 5. Neyi upgrade etsek? Çapayı gidelim verelim ya. Şu anda bak çapayla bir işimiz yok. Hem de ekmeyeceğiz de. Gidelim verelim, bunu da yapsın 3 günde ya. Her şeyimizi upgrade edelim yavaştan. Çapa da önemli yani şu an baltadan ve kazmadan. Gelin duvağımızla takılıyoruz. Daha çok hoşuma gitti ya. Böyle tam çiftçiye benziyorum. Gelin duvağını da Halle'ye veririz. Halley. Halley 2-2. Hop, bakır çapa. Tamamdır. Bakır çapayı da verdik. Gayet güzel. Saatimize 1.30'a denk geldi. Ben gideyim oradaki biraz şeyleri, odunları falan keseyim. Taşları. Sonra da günü bitirelim. Bölümü de orada bitiririz zaten. Caroline benden su yosunu istiyordu ama su yosunu nereden bulacağım bak. Yine orada takılmaya gidiyorlar Caroline'la. Neydi o hanımefendinin ismi? Aşağılarda olur. Jody. Demetrius hala bana paramı vermedi. Gideyim Demetrius'tan da paramı isteyeyim dur. Şu üstümdekilerini bir düzenleyeyim. Su yosunum var mı ki benim? Şimdi o aklıma takıldı. Benim yosunum yok ki, ben hepsini satıyorum. O zaman gideyim Demetrius'tan paramı alayım ya. Bu değil.
Demetrius bana bir şey verdi mi ya? Gidip kontrol edeceğim. Ah, Demetrius. Bana görev verdiydin. Evet, param. Para para. Yok, yürüyüşe falan çıkmadım. Seninle konuşmaya geldim. Robin. O dışarıdaki adamı boş ver. Gerek yok. Baksana kendi halinde bilim adamı. Bilim adamından koca mı olur ya? Şaka bunların hepsi. Bunların hepsi sadece Robin'i ele geçirmek için yapılan şakalar. Aşk insana her şeyi yaptırıyor. Aley. Aley, ben sana hediye verdim mi? Vermişim. Konuşalım. Alışveriş gitmek için can atıyorum. Öf, keşke burada alışveriş merkezi olsaydı aynen köyde. Ben de Trabzonluyum zaten. Trabzon'da da köyünde alışveriş merkezi mantığı. Bin otobüse git. Otobüsü de doğru ben tamir ettiriyorum. Neden tek ben yaşıyorum bu köyde? Pelikan kasabası. Köy bile değil, kasaba. Bir şey var mı buralarda? Yok. Bugün şansımız yok çünkü. O yüzden hiçbir şey çıkmıyor. Burayı bayağı bir kestim. Saat 22.20 oldu zaten. Bayağı bir kestim. Aşağı tarafı şimdi uyuyorum. Bölümü de burada bitirelim. Geri kalan şeyleri buraya atalım. Yemeği de buraya koyalım. Tamamdır. Ben birkaç bölüm geçiririm. Çileklerin büyüyeceği vakit geri videoyu açarım. Aktaş açılmış. Bundan yapmamız lazım. Mantar kütüğü, yabani tohumlar. Seviye 3 madencilik. Maden şirketi de açılmış. Hop şöyle bir şunlara da bir bakalım. Kitapçı bugün kasabadaymış. Ne öğretecek bize? Turp salatası gayet iyi. Falımıza bakalım. Gayet iyi. Tamamdır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve hedefime bir adım daha yaklaştırmamı istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Again, again. You better love me again.